Sizin de söylediğiniz gibi Trabzonspor'da teknik anlamda yeni bir süreç başladı. Hocamız Abdullah Avcı ile birlikte önümüzdeki 3 e, yıllık süreç için sözleşme imzaladık. Hocamız da geçtiğimiz hafta itibariyle göreve başladı. Şimdi tabii e, hocamızın kariyeri herkesin malumu. Ligimizin futbolunun üst seviyesinde kariyerli, birikimli, deneyimli, tecrübeli, farklı ufukları hedefleyen, zirveyi hedefleyen ve her zaman içinde zaten kariyerine de baktığımız zaman o yarışın içerisinde olmuş bir kişilik kendisi. Tabi Trabzonspor'da çalışmanın zorluğunu, Trabzonspor'un hedeflerini en az bizler kadar iyi bilen bir insan. Bunu zaten hafta içerisinde yapmış olduğu basın toplantısında sizlerin yönetmiş olduğunuz sorular, kendisinde bu sorulara vermiş olduğu cevaplardan da çok açık net olarak ortaya çıkıyor. Trabzon zirve takımıdır. Zirvede de rüzgarlar her zaman sert eser. Üstelik sabit bir yönden değil, çok değişken olarak eser. Ardınızı kuzeye doğru alırsınız. Bakarsınız ki aradan kısa bir süre geçtikten sonra rüzgar doğudan, batıdan, güneyden her taraftan esmeye başlar. Kendisi zaten camiamızı yakından tanıyan ve bu coğrafyanın e, insanı. Sizin de bildiğiniz gibi Karadenizli Rizeli hocamız. Ben gelmiş olduğumuz durum ve konum itibariyle Trabzonspor için, Trabzonspor'umuz için en doğru isim olduğuna inanıyorum futbol endüstrisinin çok ciddi bir finansal çıkmaza doğru, finansal açmazın içerisinde daha doğrusu olduğu çok açık ve net olarak görülüyor. Bu henüz çok doğru olarak ifade edilemedi, çok doğru ve net olarak anlatılamadı. Ya da bakış açılarımızın değişik yönler, bakışlarımızın doğrusu değişik yönlere odaklanması nedeniyle de pek fazla da konuşulan ve tartışılan bir konu olmadı. Ama ifade ettiğim gibi neresinden bakarsak bakalım. Bugün itibariyle sadece Trabzonspor genelinde konuşacak, konuşacak olursak %50'ye varan bir gelir kaybıyla karşı karşıyayız. Bu çok ciddi bir rakam. Her ne kadar da giderlerimizi, kadro maliyetimizi bundan iki sene öncesine kıyasla %50 oranında düşürmüşsek de bugün yine bu gelir kaybıyla yüz yüze olduğumuz tablo bizi neredeyse iki sene önceki ekonomik tabloyla karşı karşıya bırakmış durumda. Hükmen mağlubiyet konusu ve Trabzonspor'un buna bakış açısı. Şubat'tan sonra zaten haftada üç maç oynadığımız yerde bir de ertelenen maçı oynamaya kalkarsak bir haftada dört maç oynanır mı? Oynanmaz. Buna herhalde federasyon yetkilileri de düşünmüş olacaklar ki. Biraz tabii zaman aleyhimize çalıştı burada. Böyle bir şeyi gündeme getirmek zorunda kaldılar. Bunu Kulüpler Birliği toplantısında ifade ettiler. Doğrudur olabilir. Bizim Trabzonspor olarak bakış açımız bu. Doğrudur. Çünkü şöyle, ben olağanüstü çaba gösteriyorsam, olağanüstü tedbirler alıyorsam, oyuncularımı virüsten ve enfeksiyondan uzak tutmak için olağanüstü bir çaba sarf ediyorsam, ha çabayı sarf edersiniz yine de olur. Bu da yanlış anlaşılmasın. Ama ben maç oynayabilecek durumdayken Covid'den dolayı maçı ertelenen bir takımla bugün maçı ertelenen bir takımla ben Şubat ayında Mart ayında haftanın dördüncü maçı olarak o maçı oynamak istemiyorum. O bana veya benim konumundaki diğer takıma çok büyük haksızlık olur. Yani çünkü olayın bir diğer tarafında yer alan kulüp böyle bir sıkıntısı olmayan kulüp. Ama onu yoğun bir maç takvimi içerisinde bir maç daha fazla oynamaya zorladığınız zaman ona karşı biraz haksızlık olmuş olur. Burada eğer böyle bir uygulama yapılacaksa bunun kurallarının çok iyi konulması lazım. Ve diğer bütün şeylerin de kuralların da bu uygulamalar aslında sürece başlarken, lige başlarken bunların hepsinin düşünülmesi ve kuralların ortaya konması lazımdır. Ha, kervan yolda düzülür. E o zaman düzelin karvanı yolda. Sadece bu şekilde değil yani. İşte pandemiden dolayı oynayamayan takımlar hükmen mağlup edilirler. Bir şekilde bu lig Allah korusun oynanaması hale gelirse ne olacağını oldu bittiye getirmeden açık net oldu bittiye getirmeden ne olacağının adını bugünden söylesinler. Eğer bu lig oynanamayacaksa ne şekilde ve nasıl tescil edilecek bugünden söylenmesi lazım. E bir iki adım atalım da ondan sonra görürüz. Değil. Ondan sonra nere olduğunu hepimiz görüyoruz. Kuralları çok iyi konduktan sonra, tespit edildikten sonra bu tahmin ediyorum ki konuyla alakalı olarak zaten kulüplerinde görüş alınacaktır. Kulüplerde bu konuyla alakalı görüşlerini ifade edeceklerdir. Ama Trabzonspor spor olarak bizim yani başlangıç olarak bu konuyla alakalı düşüncelerimiz bunlar. Böyle bir olasılığı zaten hocamız daha kontrat safhasında da hocamızla konuştuğumuz ve hocamızın gündeminde olan bir konuydu. Hocamızla bundan alakalı olarak zaten kendisi yani plan ve program oluşturduğunu çalışmaların içerisinde yer aldığını, olan olağanüstü şartlardan geçtiğimizi, her türlü olasılığı düşünmek ve tedbir almak zorunda olduğumuzu da kendisi de zaten ifade etmişti. Alex'in ne olduğunun farkında. Kafalardaki soru işaretini gidermek amacıyla söyledik. O kontratta first refusal olarak geçer. Türkiye'den herhangi bir kulüp 10 lira teklif etmişse ve bu parayı yani bu konuda anlaşma sağlamışsa Leipzig kulübüyle aynı parayı verdiği takdirde oyuncuyu kiralama ya da satın alma hakkı Trabzonspor Kulübü'ne aittir. Trabzonspor Kulübü kabul etmediği takdirde diğer kulüplerle görüşebilirler.